Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT1'de.
19.45 saatlerimiz aranın ardından Trt1 Ana Haber devam ediyor. Bir kez daha hoş geldiniz efendim. Sayın seyirciler, Kırıkkale ve İzmir'de sahte içkinin sebep olduğu can kayıpları artıyor. 4 kişinin zehirlenerek öldüğü İzmir'de 2 kişi daha hayatını kaybetti. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan 13 kişiden biri tutuklandı.
İzmir'de sahte içkiden hayatını kaybedenlerin sayısı arttı. Hastanede tedavi altına alınan iki kişinin daha yaşamını yitirmesiyle can kaybı 6'ya yükseldi. Tedavisi devam edenler arasında durumu ağır olanlar da var. Zehirlenenlerin bir kısmının içkileri satın aldığı, bir kısmının da etil alkolle evde içki yaptığı öğrenildi. İzmir'de olayla ilgili soruşturma sürerken sahte içkiyi piyasaya sürenler tespit edildi. Ev, iş yeri ve depolara düzenlenen baskınlarda 10 kişi gözaltına alındı. Sahte içkinin can aldığı bir diğer il Kırıkkale'de de hastanelere başvuran 11 kişiden 7'si hayatını kaybetti. Bir kişinin yoğun bakımda tedavisi devam ediyor. Olayla ilgili soruşturma kapsamında gözaltına alınan 3 kişiden biri tutuklandı. Kentte emniyet ekiplerinin sahte içki denetimleri de arttı. İl merkezi ve köylerde 9 farklı iş yerine eş zamanlı operasyon düzenlendi. Çeşitli malzemelerle birlikte toplam 4819 litre sahte içki ele geçirildi. Operasyonda 8 kişi gözaltına alındı.
Sayın seyirciler, Kırklareli'de hırsızların hedefi bu kez bir cami oldu. Şadırvandan musluklara, hatta kubbedeki aleme kadar her şeyi alıp kayıplara karıştılar. Polis şimdi o cami hırsızlarını arıyor.
Hırsızlar camiden önce yükte hafif, pahada ağır malzemeleri aldılar. Ardından şadırvandaki çeşme musluklarını söktüler. Üçüncü kez girdikleri camide çalınabilecek eşya bulamayınca bu sefer kubbeye çıktılar. Görüntüler Kırklareli'nden. Cemaat sabah namazı için caminin yolunu tuttu. Ancak kubbedeki alemlerin yerinde olmadığı fark edildi. Durum anında güvenlik güçlerine bildirildi.
Geceleyin kırmışlar, almışlar, kim olduğunu da bilmiyoruz. Hatta camiye bile girmişler o akşam.
Olay yerine polis ekipleri geldi, inceleme yaptı. 7 alemin çalındığını belirleyen polis hırsızları arıyor.
Sayın seyirciler, geçtiğimiz günlerde İstanbul'da dilendirilen Suriye uyruklu 68 çocuk yapılan operasyonla kurtarıldı. Onları dilendiren çete üyesi 24 şüpheli de gözaltına alındı. TRT Haber çocukların dilendirilmesi ve operasyona dair yeni görüntülere ulaştı. İşte o görüntüler geliyor şimdi.
Bir çocuk korkuluklardan atlayıp durağa kaçak giriyor. Bir süre sonra güvenlik görevlisi küçük kızı fark ederek dışarı çıkartıyor. Bir diğeri ise vagonların arasından karşı tarafa geçiyor. Kimisi tramvay yanaşmadan saniyeler önce raylardan çıkmayı başarıyor. Kimisi de araçla korkuluklar arasında sıkışma riskiyle karşı karşıya kalıyor. Daha büyük kazalar yaşadıkları da oluyor. Ayağı tramvayın kapısına takılan çocuğun imdadına ise çevredeki bir kişi koşuyor.
Çocukların hayatlarını hiçe saydığı anlarda çete tarafından görevlendirilen ve yaşları biraz daha büyük olan gençler yaşanan dilencilik olaylarını uzaktan gözlüyordu. Bu kişiler anında paraları tahsil etmekle görevliydi. Eğer dilenci çocuklardan eve erken dönen olursa ya da parayı harcayanlar bulunursa feci şekilde dayak yiyorlardı.
İşte onlardan biri. Bir çocuk topladığı paraları çetenin görevlendirdiği bir gencin cebine sıkıştırırken görülüyor. Yapılan operasyon öncesi nüfus sayımı gibi bahanelerle çocukların tutuldukları evlere girilip tespit çalışması yapıldı.
Çete üyeleri bu ziyaretlerden şüphelenip kendilerini Suriye'nin istihbarat birimi El Muhaberat'ın takip ettiğini düşünmeye başladı. Hatta iddialara göre çete lideri Almanya'ya kaçak gitmenin yollarını dahi aradı. Ancak güvenlik güçleri her saniye enselerindeydi.
İstanbul'da dilendirilen Suriye uyruklu 68 çocuk yapılan operasyonla kurtarıldı. Devlet korumasına alındı. Onları dilendiren çete üyesi 24 şüpheli de gözaltına alındı.
İstanbul'da 81 ilin yöresel ürünleri tek bir noktada buluştu. İstanbul Maltepe'de 10.000 metrekarelik alana kurulan çarşının en önemli özelliği ise ürünlerin doğrudan üreticiden tüketiciye ulaşması.
81 ilden yöresel ürünler üreticiden tüketiciye doğrudan ulaşıyor. İstanbul Maltepe'de açılan modern çarşı ziyaretçilerin akınına uğruyor.
Tüm halkımıza inşallah hayırlısı olur. Burada tüm gıdasından tekstiline, giyiminden ayakkabısına, manavından pişmanesine tüm çeşitlerimizi halkımıza sunuyoruz.
10.000 metrekarelik çadırda her ile özgü gıda ve giyim malzemeleri bulunabiliyor. Tekstil ürünlerindeki indirim ise %70'leri buluyor.
Herkese tavsiye ediyorum. Burada her şey çok ucuz, çok uygun. Fiyatlar da çok güzel.
Sayın seyirciler, koronavirüs salgını sebebiyle alışverişlerin büyük bir bölümü internetten yapılmaya başlandı. Alışveriş siteleri de daha çok satış için farklı kampanyalar düzenliyor. Son günlerde de bunu sıkça görüyoruz. İndirim kampanyaları var. Peki bu kampanyalarda ürünlerin fiyatları gerçekten indiriliyor mu dersiniz? Gelin haberimizde izleyelim.
Gerçek indirim mi yoksa pazarlama stratejisi mi? Koronavirüs salgınıyla birlikte alışveriş alışkanlığı da değişti. Birçok kişi ihtiyaçları için internet sitelerine yöneldi. Daha çok müşteri için alışveriş siteleri de kampanyalar düzenlemeye başladı. Peki kampanyalardaki indirimler gerçek mi?
Fiyatları uzun süre takip ediyorsanız o indirimli ürünleri yakalayıp alabiliyorsunuz. Ama çoğunlukla strateji olduğunu düşünüyorum.
Bu bir pazarlama stratejisidir. Genellikle internet ortamında bu bir yöntemdir. Tüketicileri cazip göstermenin birinci koşulu fiyatları düşük göstermektir. Düşük gösterip o ürünü satmak için cazip hale getirmektir.
İğneden ipliğe her şeyin satıldığı alışveriş sitelerinde önce alınacak ürünle ilgili detaylı araştırma yapılmalı. Ürünün fiyatı kadar kaliteli olup olmadığına da bakılmalı. Gerçek bir indirim olup olmadığına karar verilerek alışveriş tamamlanmalı.
Ya indirim falan yok bir kere. Yani bir tane ürünü iki ürün fiyatına satıyorlar. Mesela 60 liralık bir ürün 120 lira oluyor. Ona da indirim diyorlar.
Güvenliğini, o ürün güvenli midir, değil midir, elde bekletilerek mi, satılamayan ürünler toplanıp o şekilde mi satılmıştır? Bunları araştırıp ondan sonra evet bu ürün ucuzdur, bu ürün güvenlidir, bu ürün kalitelidir diye kesinlikle karar verildikten sonra o ürünü alabilir.
Alıcı beğenmediği bir ürünü 14 gün içerisinde kayıtsız şartsız iade edebiliyor. Herhangi bir sorunda ise tüketici hakem heyetine gitme hakkı bulunuyor.
Koronavirüs salgınıyla birlikte bağışıklık güçlendirici vitaminlerin kullanımı da arttı. Onların en önemlilerinden biri de D vitamini. Ancak uzmanlardan D vitamini alanlara önemli bir uyarı geldi sayın seyirciler. Doz aşımı olmaması ve vücuda zarar vermemesi için D vitaminini doktor kontrolünde kullanın.
Salgın süreciyle birlikte vitamin kullanımı arttı. Ancak bilinçsiz vitamin kullanımının yararından çok zararı var.
3 tane alırım. D vitamini, B12 ve C. Doktorların tavsiyesi olmuştu hep.
D vitamini eksikliğinin koronavirüsün şiddetini artırdığına yönelik bilgiler D vitaminine olan ilgiyi artırdı. Fakat her vitamin gibi D vitamini de hekim kontrolünde ve dozunda kullanılmalı.
D vitamini sentezi ciltte gerçekleşebilir. Ama bunun gerçekleşip de kazanılabilmesi için kişinin hem karaciğeri, hem böbreği, hem de kullandığı diğer ilaçları buna engel olmuyorsa, D vitamini ve metabolizmasını bozan ilaçlar da varsa mutlaka doktora gidecek.
Yürekler kabarık.
Yanlış kullanım başka sağlık sorunlarını beraberinde getiriyor.
D vitamini zehirlenmesiyle karşılaşabiliyoruz. Burada da işte hastaların kalsiyum düzeyleri yükseliyor. Kalp kökenli ölümler olabilir, ritim problemleri nedeniyle bulantı, kusma ve karın ağrısı olabilir. Sıvı, su alımını da başaramazlarsa bu süreçte o zaman kaybedilirler.
Güneşten alınacak D vitamini ise en sağlıklısı.
Ben tatile gidiyorum, güneşte yürüyüş yapıyorum. Yani beslenmeme dikkat ediyorum. Dolayısıyla doktorun da bana herhangi bir ilaç tavsiyesi de bulunmadı.
Uzmanlar eczaneler dışında vitamin adı altında satılan ürünlerden de uzak durulmasını istiyor.
Mevsim geçişlerinde hastalıklardan korunmak için bitkisel destek elbette önemli. Şifalı bitkilerle hazırlanan çaylar vücudu virüslere karşı güçlü kılıyor. Peki bağışıklığı güçlendiren bitki çayları nasıl hazırlanmalı? Arkadaşımız Sabanur Sayılgan püf noktalarını sizin için öğrendi.
Ihlamur, kuşburnu, adaçayı. Soğuk havaların vazgeçilmez bitkileri. Hepsi de sağlıklı.
Boğaz ağrısına çok iyi gelir. C vitamini deposu olarak hazırlarsak hastalıklara karşı kalkan görevi oluşturur. Aynı zamanda da bağışıklığımızı güçlendirir.
Yaz sıcakları yerini sonbahar serinliğine bıraktı. Havalar daha da soğuyacak tabii. Soğuk hava beraberinde hastalıkları da getiriyor. Hastalıklardan korunmak isteyenlerse çareyi bitki çaylarında arıyor ama bitki çaylarının doğru tüketimi bu dönemde bir o kadar önemli.
Bitki çaylarını hazırlarken doğru yöntemi kullanmak büyük önem taşıyor.
Bitki çaylarında sadece yaprak olanlarını demlememiz, kök olanları kaynatmamız gerektiğini unutmamak gerekli. Örneğin ıhlamuru çok fazla kaynatıyorlar, kıpkırmızı oluyor. Burada yararlı olan bileşiklerinin kalmadığı anlamına geliyor.
Fayda sağlanması için hazırlanan karışım maksimum 5 bitkiden oluşmalı.
Eğer iç organlarıma kadar üşüyorum, çok ciddi hastalanacağım diyorsa kişi bir sıcak suyun içine yeşil çay, bir iki tane tane karabiber, bir çubuk tarçın ve bir dilim limon atabilir.
Salgın nedeniyle bağışıklığı güçlü tutmak herkesin amacı. Soğuk havalar yaklaşırken doğru yöntemle hazırlanan bitki çaylarından bu desteği sağlamak mümkün.
Orman yangınları yaban hayvanlarının yaşam ortamlarını da kül ediyor. Hatay'daki orman yangınındaki bültenimizin başında aktarmıştık sizlere. O orman yangınında mahsur kalan bir kaplumbağa su dökülerek yeniden hayata döndürüldü.
Elinden su içirdi. İtfaiye eri onu hayata döndürdü. Hatay'daki orman yangınında bir kaplumbağa yanmaktan son anda böyle kurtarıldı. Belen ilçesindeki ormanlık alanda çıkan yangını söndürme çalışmaları sırasında alevler arasında kalan kaplumbağa bir kişinin dikkatinden kaçmadı.
Kaplumbağa burada kalmışsa çıkarabilir misin ya? Yaşıyor daha.
Küle dönen araziden alınan kaplumbağa yakındaki arazöze getirildi. Üzerine su dökülen kaplumbağa daha sonra su içmesi için yere bırakıldı.
İtfaiye eri hayvanın tek başına su içmediğini fark etti. Eline su alarak kaplumbağanın su içmesini sağladı. Küçük kaplumbağa serinletildikten sonra doğaya bırakıldı.
Antalya Altın Portakal Film Festivali bu yıl 57. kez sinema severlerle buluştu. Festivalde Derviş Zaim'in Flash Bellek filmi de gösterime girdi. Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan film, rejimin Suriye'deki sivillere ve muhaliflere uyguladığı şiddeti beyaz perdeye yansıtıyor.
Gerçek bir hikaye. Suriye'deki savaşın ortasında kalmış askeri görevli. Film, rejimin sivillere ve muhaliflere uyguladığı şiddeti belgeleyen 11 bin fotoğrafın gizlice Suriye dışına çıkartılmasını konu alıyor. Derviş Zaim bu kez Suriye'deki trajediye çeviriyor kamerasını.
Konusu itibariyle vicdanının sesini dinlemek zorunda kalmak durumunda kalan bir adamla hayatını korumak arasında seçim yapmaya çalışan aynı adamın ikilemini ele alıyor. Yani ya hayatını korumayı ön plana alacaktır ya da vicdanının sesini dinleyecektir ve şahit olduğu bir takım kötü olayları deşifre etmeye çalışacaktır. İşte bu ikisi arasında salınır kahramanımız, sonunda bir karar verir ve o kararını uygulamaya başlar. Bir eyleme girişir. İşte o eylemin hikayesinin konu edildiği insani bir hikaye.
TRT ortak yapımı Flash Bellek filmi 57. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde ilk kez gösterime girdi.
TRT çok diri yardımlar yaptı, yapıyor Türk sinemasına. Onun bir parçası olarak bize de destekte bulundular. Kuruma teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde gerekli prodüksiyon değerini layıkıyla yapmaya gayret ettik.
Film izleyicilerden de tam not aldı.
Bu haberle bugünlük veda ediyoruz efendim. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Ana haber bültenimizin hemen ardından kalk gidelim. Yeni bölümüyle bu ekranda yarın akşam saatler tam 19'u gösterdiğinde güzel haberlerle buluşmak üzere. Mutlu akşamlar efendim.